Abdurrahman Dilipak'ın Güneş'te Büyük Patlama isimli köşe yazısını okuyoruz. Ekonomist yılbaşı sayısının kapağında bombayı patlatmıştı aslında. Önce gaz maskeleri takmış bir aile, arkada Covid, bir nükleer patlama ve güneşte bir patlama. Hemen altında iki elektrik prizi. Ve bugün güneşte büyük bir patlama bekleniyor. Önce artık Muharrem ayına girdik. Bu ilk on gün önemli. Sonunda Aşura var. Kerbela hadisesi. Onun için Müslüman geleneğinde haram aylardan hemen sonra gelen bu ilk on günde daha çok tövbe, istiğfar edilmesi, oruç tutulması gerekir. iki bin yirmiye ilişkinse pek çok fazla felaket beklentisi var. Ve bunlardan ilki güneşteki patlama. Aslında güneşte her zaman patlamalar oluyor ve bundan sonra da olacak. Önemli olan bunun büyüklüğü, yönü, patlamaların süresi ve zamanı. NASA kaynakları güneşte gözlemlenen ve Mars büyüklüğündeki bir lekenin dünyaya doğru döndüğünü ve hızla büyümeye devam ettiğini açıklaması, A R yirmi yedi yetmiş olarak adlandırılan lekenin patlaması halinde bunun dünyamız üzerine muhtemel etkileri üzerine senaryolar açıkladılar. Bu patlama dünyada bin yılda bir gerçekleşen manyetik kutup kaymasına denk geliyor. Güneş sisteminden doğrudan etkileniyoruz ve güneş sistemini de aynı şekilde etkiliyoruz. Bu patlama tahmin edilen gibi çok yüksek ve dünyaya dönük gerçekleşirse bu gerçekten büyük bir felakete sebep olabilir. Bundan ilk ve en çok etkilenen sistem dünya yörüngesindeki uydular olacak. Ondan sonra başta dünyayı çepeçevre saran kırk bin Starlink alçak irtifa uydusu, sonra bütün uçan cisimler. Ondan sonra yeryüzündeki kara ve denizlerdeki trafolar, röleler, G S M, telsiz, radyo, televizyon yayınları kesilebilir. Elektrikle çalışan sabit ve hareketli tüm elektronik sistemler az ya da çok zarar görebilir. Elektriksiz kalabiliriz belli bir süre. Bu elektromanyetik şok sadece elektrikli ve elektronik sistemler değil, insan, hayvan, bitki gibi bütün canlı hayatı radikal bir şekilde etkileyecektir. Dahası bu patlama domino etkisiyle dünyanın elektromanyetik alanı üzerinde de şok etkisi yapacaktır. Mesela varsayalım bu şiddetli patlama başka yönde gerçekleşti. Güneşteki bu ani ve çok yüksek enerji boşalımının ardından sönümleme, dünya çekirdeğinden o açığı kapatacak enerji salınımına yol açacaktır. Bunun dünyadaki karşılığı eski volkanların yeniden harekete geçmesi ve o dengeyi koruyacak güçteki fay hatlarından enerji salınımı olacaktır. Hatta yeni fay hatları oluşacaktır.
Bu elektromanyetik dalgalanma daha birçok tabii afete sebep olabilir. Manyetik fırtınalar, bulut ve rüzgar hareketlerini etkileyebilir. Bu gibi durumlara karşı maalesef bizim acil bir eylem planımız yok. Bunlar kehanet ve komplo gibi değerlendirilebilir. Yıllardır Hazar'da depo olarak kullanacağımız savaş ve afet için dağların içinde güvenli tüneller inşa etme çağrım ne yazık ki siyasi ve bürokratik çevrelerde hiç itibar görmedi. Böyle bir akademik çalışma yapıldığını da sanmıyorum. Hatta geleceğin tarımının tünellerde, artık işletilmeyen maden ocaklarında yapılacağını anlattım ama herkesin çok daha ciddi işleri olduğu için bunları dinlemek bile sıkıcı geldi onlara. Neyse, kaderimizde ne varsa onu yaşayacağız. Akılla çözmediğimiz, tedbirini almadığımız konularla yüzleştiğimizde bu işin bedeli çok daha ağır, süresi uzun ve acısı çok daha fazla olacaktır. Yıllardır deprem geliyor diyorum. Şimdiden insanlar depremde ilk kırk sekiz saatin acil ihtiyacını stoklasın. Yarın bunlar elinizin altında olsa bile dağıtamazsınız diyorum. Ama kime ne anlatacaksın? İnsan eşya enkaz altında kalacak. Bilgiyi kurtarabiliriz. Bir milli hosting merkezi, National Data Center diye anlatmadığım kimse kalmadı. Ama maalesef durum ortada. Güneşte patlama olacak. Leke çok büyük ve büyümeye devam ediyor. Bu süre ne kadar uzarsa patlama o kadar çok büyük olacak. Eğer en kötü senaryo gerçekleşirse bu bütün savaşlardan daha büyük bir felakete sebep olabilir. O Patriotler, S dört yüzler infilak edebilir. Daha doğrusu ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü daha önce böyle bir durum yoktu. Eğer patlama başka yönde olsa bile güneşteki enerji boşalımı güneşin güneş sistemindeki gezegenlerden büyük ölçüde enerji çekmesine sebep olacaktır. Bu da volkan ve deprem demek. Bizler tarihin yaşayan tanıklarıyız. Önümüzdeki günler, aylar ve yıllarda daha çok şeyler yaşayacağız. iki bin yirmi beş sonuna kadar nefes nefese bir hayat. Enerji, bilişim ve genom. Bu üç alandaki yenilikler dünyayı radikal bir şekilde dönüştürecek ve zaten dünya da kendini dönüştürecek bu süreçte. Daha fazlasını yazabilirim ama bu sadece korku üretir. Ama Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız korku yok. Bizi gören, duyan, bilen, hüküm sahibi bir Allah var. O kendi ipine tutunanları kurtaracak. Onlar mahzun olmayacaklar. Kaderimizden başka bir kader yok. Ecelimizden başka bir ecelde. Rızkımızdan az ya da çok yemeyeceğiz. O zaman ne gam? Biz ahir nebisinin ümmetiyiz. Selam ve dua ile.